Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus işi örgü modelimin yapım aşamasını anlatacağım. Hadi yapım aşamasına geçelim. Beyaz ipimle başladım. Bir düğüm atıyorum. 2,5 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi modelimi çıkarabileceğim kadar zincirlerimi oluşturacağım. Siz yapacağınız modele göre, bedene göre ölçerek yapabilirsiniz. Bu şekilde yeteri kadar zincir çekiyorum. Bu kadar zincir yeterlidir. Şimdi ilk gelen zincirimizin içine batıp ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Yandaki zincirimizin içine girip ilmek oluşturuyoruz. Bu şekilde zincirlerimizin sonuna gelene kadar bu şekilde ilmeklerimizi tığımızda toplayalım. Sıramın sonuna kadar yaptım. Şimdi ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bakın teker teker ip alarak ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Abone olduktan sonra zil butonuna basıp tümünü açarsanız bir sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet, şimdi bu sırada haroşa öreceğiz arkadaşlar. Bakın ipimi tığımın üzerine aldım. Ön tarafa getirdim. Alttaki ilmeğimin içinden geçtim. Bakın bu şekilde kapatıp haroşa örgümü ördüm. Aynı işlemi yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Ön tarafa getiriyorum ve ilmeğimin içinden geçip kapatıyorum. Bu da bizim haroşamız olacak. Bunu bu şekilde iki sıra öreceğim arkadaşlar. Bakın ipimi öne getiriyorum. İlmeğimin içinden geçip bakın kapatıp oluşturuyorum haroşamı. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım.
Sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi yaptığımız ilmekleri kapatıyoruz. Evet, bir sıramız oluştu. Bakın haroşamız oluştu arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha haroşa örgü öreceğim. İpimi öne alıyorum. Bakın alttaki ilmeğin içinden geçip kapatıyorum. Bu sıramızda alttaki gibi haroşa olacak. Toplamda 2 sıra örmüş olacağız. Evet, ikinci sıramı da ördüm ve kapattım arkadaşlar. Bakın iki sıra haroşa ördüm. Şimdi eğer yelek yapacaksanız bu ön tarafını başta 5 sıra, yani 5 ilmek haroşa örüyoruz. Bakın bu 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Bu şekilde haroşa ördük. Şimdi düz öreceğiz. Bu bizim eğer yelek yapacaksanız ön kısmı olacak. Düğme yapılan taraf yani arkadaşlar. Şimdi başa kadar düz işleyelim.
Sıramı tamamladım. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Tekrardan birer birer kapatıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi 5 adet haroşa örüyoruz ve sıramızın sonuna kadar da düz örüyoruz arkadaşlar. Toplamda 3 sıra daha ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra toplamda oldu. Şimdi bu sırada model atacağız. 4 sıra düz işledikten sonra şimdi modelimize geçelim. Tekrardan alttaki haroşaların üzerine haroşa örüyoruz. Yani toplamda 5 adet olacak. Evet, 5 adet haroşa ördüm. Şimdi 5 adet de düz örüyoruz arkadaşlar. Örneğimiz 6 katmanlarından oluşuyor. Bakın 5 adet düz öreceğim. Evet, 5 adet haroşa ördüm. 5 adet de düz ördüm. Şimdi ipimi bağlıyorum. Evet, ipimi bağladım. Bakın 3 defa tığıma doluyorum. Şimdi ilk yaptığımız düz değil arkadaşlar. İkinci. Bakın burada 5 adet düz yapmıştık. Birincisi değil, ikincisinden 3. sırayı bakın sayıyoruz. 3. sıradaki ilmeğimizin içinden geçeceğiz. İçinden geçiyorum. Bu şekilde bakın. Bir defa çıkardım. Şimdi 2 tane ipimin içinden geçireceğim. 2, 2 ve 2 arkadaşlar. Şimdi başka bir tığla yapacağım. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz modelinizi. Ama ben daha rahat yapabilmek için başka tığ kullanacağım. Bunu size göstermek için yapıyorum. Evet, şimdi başka bir tığla yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sık iğne yapıp ipimizi uzatıyoruz. Toplamda 9 adet bu işlemi yapacağız.
Evet, 9 adet yaptım. Şimdi teker teker tunus işi gibi kapatıyoruz arkadaşlar. Ve kalan ilmeğimi de bakın, kalan ilmeğimi de diğer tığımın üzerine alıyorum. Ve bir adet ip tığımı alıp kapatıyorum arkadaşlar. Modelimi oluşturdum. Bakın bu şekilde oluyor modelimiz. Ve ilk gelen, bakın ilk gelen ilmeğin içinden geçeceğim şimdi. Örneğimi örmeye devam edeceğim. Bakın ilk gelen beyaz ilmeğin içinden geçip ipimi uzatıyorum ve sarının içinden de geçiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tekrardan şimdi 5 adet düz örüyorum. İpimizi de arkadan yürüteceğiz bu şekilde. Göstereceğim şimdi. Beyaz ipimin üzerinden sarı ipimi atıp bakın bu şekilde içte kalıyor ve yürütmüş oluyorsunuz. 3 adet yapmıştık. Şimdi 2 adet daha düz örüyorum. 5 adet düz ördüm. Şimdi tekrardan sarı ipimi 3 defa tığıma doluyorum. Ve bakın 5 adet düz yapmıştık. Birinci değil ikincisinden sayıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıradaki ilmeğin içinden geçiyoruz. İlk başta bir ipten çıkıyoruz. 1, sonra 2, 2 ve 2 arkadaşlar. Şimdi başka bir tığdan yardım alıyoruz ve bakın bu şekilde 9 adet ilmek çıkaracağım. 9 adet ilmek yaptım. Şimdi teker teker kapatıyorum.
Son ilmeği de tığımızın üzerine alıp bir ip yardımıyla kapatıyoruz. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Ve ilk gelen beyaz ilmeğin içinden geçelim arkadaşlar. Sarının da içinden geçiyoruz. Evet, bu şekilde. Tekrardan 5 adet düz örüyoruz. Sarı ipimi yürütüyorum. 2 adet daha düz örüyorum. Buraya da örnek atacağız şimdi arkadaşlar. Aynı işlemi uygulayacağız.
Evet, sıramı sonuna kadar tamamladım. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Hepsini tek tek kapatıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi tekrardan aynı işlemleri yapacağız. 4 sıra düz işleyeceğiz. Bakın burada yaptığımız işlemleri aynısını yapacağız arkadaşlar. 4 sıra düz işleyip tekrardan model atacağız. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra işledikten sonra tekrardan model atacağız. Ben şimdi bir sıra daha öreceğim arkadaşlar ve tekrardan geleceğim. Evet, bakın ikinci modelimi de at. Eğer yelek yapacaksanız iki sıra çok şık olacaktır. Diğerini düz işleyebilirsiniz.